Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün buğdaylara kök boğaz atıyoruz. Kök boğaz ilacı atıyoruz. Trakya'da hava birkaç gündür yağmurlu gidiyor. Yağmurlu gitti daha doğrusu. Çok aşırı bir yağmur yağmadı ama ince ince yağmurlar yağdı. Ondan dolayı yapraklarda, özellikle arpalarda arpa cüceliği başlamış. Kontrol ettiklerime göre biraz da buğdaylarda kök boğaz başlangıcı var. Şimdi onlara Basking adında bir ilaç atacağız. Agrobest'in ilacı. Dekara 18 lira bir maliyeti var bu ilacın. Maalesef ilaç fiyatları böyle yani. Şu ana kadar bu tarlaya 157 lira dekara maliyeti var. Yani bu ilaçla beraber 157 lira. Bu tarlaya ne attık? Ekimden hemen sonrası, Ekimle beraber ilk olarak bir 25 kilogram kükürtlü taban gübresi kullandık, 20-20. Ondan sonrasında ikiye bölerek 25-26 kilogramda üre kullandık. Süper inci inhibitörlü gübre. Ondan sonra Timak Agro'nun Starter adında bir sıvı yaprak gübresi var. Onu kullandık. Ve şimdi de kök boğaz ilacı atıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Biz tarlamızı ekimden hemen sonra Kelt denilen bir ilaç var. Onunla ilaçladık. Ki şu zamanda yani tam bitkinin en hızlı geliştiği dönemde, yani kardeşlenme ve sapa kalkma döneminde ya yabancı ot ilacı atmayalım ki bitkinin gelişimi durmasın. Şimdi şu karıştırıcıyı biraz yarım yapalım. Kolları açalım.
İlaç makinesi Önallar marka 800 litre Beta HP diye geçen bir tarla pülverizatörü. 16 metre iş genişliği var. Yani şu kollarda 33 tane meme var. 2-3 seneden beri kullandığımız bir makina. Ortalama 800 litre su ile bir 30 dekar ilaçlama yapabiliyoruz. Tabii bunun ayarı bayağı bir kaydı. Yani buna bir kalibrasyon ayarı yapmam gerekiyor. Artık bu ilaçlamadan sonra anca yapabilirim. Onu biraz daha açmam lazım. Çünkü piyasaya da iş yapmaya gidiyorum. Şöyle buraya bir atamızın imzasını yapıştırdım. Biraz indirelim kolları. Şöyle şaftımızı durduralım. Kontrollerimizi yapalım. Evet. Şu anlık herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Makinamızı biraz daha kaldıralım. Ve geri gelip başlayalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, az önce memenin bir tanesi memeleri temizlemiştim. Ben de biraz gevşek kalmış. O yüzden indim. Onu biraz temizledim. Şu anda da yine onda bir sorun var. Ben ona bir bakıp yine döneceğim. Evet, ufak bir sorun vardı. Onu hallettim. Şimdi ilaçlamamıza devam ediyoruz.
Bu şekilde izli ekim yaptığımız zaman yani rahat rahat ilaçlama yapabiliyorsun. İster gübrede olsun, ister ilaçlamada olsun. Acaba açık mı gittim, kapalı mı gittim gibi bir derdiniz olmuyor. Şu an 15-16 barda ilaçlama yapıyoruz. Yani makine o barda atım yapıyor. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu tarlayı daha önceden de hatırlayacaktır. Vlog tarzı bir gübre videosu çekmiştim. Birinci bölümünü ve ikinci bölümünü buraya koyarım üst tarafa. Oradan izleyebilirsiniz. Bu ilacın daha önceden de bahsettiğim gibi dekara 18 lira bir maliyeti var. Yani bu ilacı atmış olduğunuz zaman veriminizden 18 kilogram bir buğdayı alıyorlar. Yani bu çok ciddi bir rakam. Daha yani buğdaylar kardeşlenme dönemini yeni bitirdi. Sapa kalkma dönemine başladılar. Ve videonun başında da bahsetmiş olduğum gibi yani 157 lira dekara maliyetimiz var daha şu andan.
Ve bu da şu andan böyle yani. İlerleyen zamanlarda bu buğdayın pas hastalığı olacak, işte ikinci bir gübrelemesi olacak, nitratı olacak, işte yaprak gübreleri olacak, süne ilacı olacak falan filan derken yani bu maliyet nereye gidecek? Devletimiz Allah razı olsun. Dekara işte tam olarak bilmiyorum ama buğdaya herhalde bir 20 lira gübreyle mazot desteği yapıyor. Yani ne kadar yeterli? Tabii bunun içinde işte mazot maliyetleri olsun, işte tohumluğu olsun, bunları katmıyoruz. İş içine tohumluk girdiği zaman 1 kilo tohumluk bugün 2 lira 70 kuruş, 2 lira 80 kuruştan gidiyor. Bu tarlaya dekarına 25-26 kilogram tohum attığını hesapla. Yani bu da ciddi bir maliyet. Yani bu tarlayı tohum yatağı hazırlamak için 3 defa işlem yapıyorsun. Bunun ekimiydi, bilmem nesiydi. Yani maliyet sadece bu 157 lirayla kalmıyor. Bakım masrafları 157 lira şu anlık tutuyor. Daha ilerleyen zamanlarda yani ne kadar daha maliyet yapacağımız meçhul. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizinle bir buğdayın sezonluk maliyetini böyle video video çekip işte atacağım sizlere. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da lütfen ihmal etmeyin. Herkese bol bereketli günler diliyorum.